Kıymetli Müslüman kardeşlerim. Öncelikle hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. AK Parti İl Başkanı Salih Hızlı Beyefendi'nin selamlarını hepinize iletiyorum. Memur Sen Başkanımız Mesut Öner Beyefendi'ye öncelikle çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ulvi girişimde bulunması Müslüman dünyası için çok önemli bir argüman. Kudüs, milattan sonra altı yüz on yılında Müslümanların ilk kıblesi olmuştur. Bundan on yıl sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkmıştır. Şimdi ise üç kutsal şehrimizden birisidir. Neden İsrail, Siyonistler bu topraklardan Filistinli kardeşlerimizi, Müslümanları silmek istemektedirler? Bu Müslümanlığa karşı, bu bir buçuk milyar Müslümana karşı açılmış bir savaştır. Burada biraz önce değerli başkanım bir avuç olsak da büyük bir gayret, büyük bir çaba gösterdiğimizi ifade etti. Biz çoluk çocuk demeden katledilen Müslüman kardeşlerimiz için mücadeleyi elden bırakmamalıyız. Ne olursa olsun her alanda tepkimizi göstermeliyiz. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İsrail'in Filistin topraklarını işgale başladığı andan itibaren intifadayız. Tüm Müslümanlar olarak ayaktayız. Aslında çok şanslıyız. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi kıymetli bir önderimiz var. O gece on dokuz ülkeyle, on dokuz ülke lideriyle görüşerek orada çoluk çocuk demeden katledilen Filistinli Müslüman kardeşlerimiz için büyük bir gayret göstermiştir. Uyku uyumamaktadır. Bütün gücüyle Müslüman alemi için, ümmet için gayret ve çaba içerisindedir. Biz de onun dava arkadaşları olarak bu savaşta, bu mücadelede, bu gayrette elimizden gelen tüm desteği kendisine vermeliyiz. Gayret kimdeyse umut ondadır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gerçekten Bizim için büyük bir önderdir. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugünlere gelmesinin en büyük göstergesidir. Bu duygu ve düşüncelerle Müslüman kardeşlerimizin daima yanında olduğumuzu ifade ediyor. Kudüs'ün bizim için öneminin çok büyük olduğunu beyan ederek hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.